Bugün konumuz dış gebelik. Nedir dış gebelik? seksen gebelikten bir tanesinde dış gebelik görünme oranıyla bizi rahatsız eden bir gebelik türüdür. Neden rahatsız ediyor? Çünkü gebelik normalde rahim içerisinde gelişmesi gerekirken dış gebelikte rahimin dışında bir yerde, yani tüplerde, yumurtalıklarda ya da karın içerisinde bir yerde gebeliğin yerleşme olayı oluşuyor. Peki bunun sıkıntısı nedir? Gebelik ürünün yerleştiği yerde direnç çok az olduğu için burada gebeliğin büyüme şansı olmamakta. Tam tersine anne adayına zarar vermektedir. Çünkü o bölge dirençsiz olduğu için yırtılıp iç kanamaları neden olmaktadır. Peki bu can sıkıcı neden hangi sorunlarla oluşabiliyor? Tam olarak bilinen nedenleri yoktur. Ancak suçlanan geçirilmiş enfeksiyonlar, özellikle cinsel yolla geçen hastalıklar, endometriozis dediğimiz çikolata kistleri, geçirilmiş alt bölge cerrahileri dış gebelik oranını diğer hastalarımıza göre biraz daha arttırmaktadır. Peki hastalarımız bize şikayet olarak nasıl gelmektedir? Şikayet olarak kasık ağrısı, düzensiz kanama ve gününün geçmesiyle gelmektedir. Biz tanıyı nasıl koymaktayız? Özellikle kanda bakılan beta değerlerinin iki günde artmasının olmaması. Yani biz normalde iki gün sonra iki kat artmasını beklerken beta değerlerinin aynı seviyede kalması ya da beta değerlerinin bin beş yüzün üzerine çıkmasına rağmen ultrasonda rahim içerisinde gebelik kesesini göremediğimiz zaman tanıyı koymaktayız. Peki tedavide ne yapıyoruz? Tedavi çok hızlı davranılması gerekmektedir. Çünkü gebelik ürünün yerleştiği yer dirençsiz bir bölge olduğu için iç kanamaya çok açıktır ve anne adayını ciddi şekilde kanamayla bize getirebilmektedir ve karın içi kanamalarla gelebilmektedir. Tanıyı bu söylediğimiz etiyolojik nedenlerle kandaki beta değeri ve ultrasona bakarak koyduktan sonra hızlı bir şekilde tedaviye yönlenmemiz gerekmektedir. Tedavide cerrahi tedavi ve medikal tedaviler yapılmaktadır. Cerrahi tedavide laparoskopi dediğimiz kapalı ameliyatla dış gebelik ürününü veya olmuşsa eğer kanamayı ortadan kaldırıp uygun tekniklerle, eğer ki değilse çok ilerlemiş durumlarda tüplerin de alınması gerekmektedir. İlaç tedavisi, medikal tedavisi dediğimiz tedavilerde ise özel bir ilaçla içerideki gebelik ürününü ortadan kaldırmaktayız. Peki çok sorulan sorulardan iki tanesi. Tüpüm alındıktan sonra tekrar gebe kalabilir miyim? Normal oranda gebelik oranından biraz daha aşağılarda, yani normalde bir yılda yüzde seksen beş oranında gebelik oranı varken bir tüp alınanlarda yüzde altmış oranına düşmektedir. Ama tüpünüz alınsa bile yine gebe kalabilmektesiniz. Peki ne kadar süre sonra gebe kalmalıyız? Bu da bizim için çok sorulan sorulardan bir tanesi. Laparoskopi yapıldıktan sonra, özellikle kapalı ameliyattan sonra ise iki ay ya da üç ay bekledikten sonra gebelik düşünülebilir. Çünkü rahime dokunulmadığı için, sadece tüp ve dış gebeliğin yerleştiği yerdeki işlemler yapıldığı için iki ya da üç ay bizim için yeterli olmaktadır.